Şu anda nefes alıyorsunuz. Ama bir gün bu nefes duracak. Kalp sessizleşecek ve o andan itibaren başlayacak ilk yirmi dört saat. Ruhunuzun bedeni terk ettiği, cinlerin sessizce yaklaştığı ve bilimin açıklayamadığı o karanlık yolculuk. Bugün size ölümden sonraki ilk günü anlatacağım. Ve uyarıyorum, öğrendikleriniz sizi rahatsız edebilir. Çünkü bilim, din ve gizemli deneyimler ilk kez bu kadar net birleşiyor. Ölüm anı. Kalp durur, son nefes verilir. Gözler kararır. Ama hikaye burada bitmiyor. Bilim insanları şok edici bir şey keşfetti. Ölüm anında beyin otuz saniye boyunca daha aktif hale gelebiliyor. Gama dalgaları zirveye çıkıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Belki de ruh tam o anda ayrılırken her şeyi görüyor. Dini metinlere göre ruh ilk saniyede bedeni terk eder ama hemen gitmez. Orada kalır, sizi izler, yakınlarınızı görür. Burada işler birazcık karanlıklaşıyor. Çünkü ruh yalnız değil. Cinler de bu anı bekliyorlar. Bazıları koruyucu, bazıları ise farklı niyetlerde. İlk altı saat. Ruh için en kritik dönem. Artık fiziksel dünyada değilsiniz. Duvarlara takılmıyorsunuz. Zamanı hissetmiyorsunuz. Sadece süzülüyorsunuz. Near death deneyimini yaşayanlar ne diyor biliyor musunuz? Işık tüneli, tanıdık yüzler, hayatlarının film şeridi gibi geçmesi ama herkes ışık görmüyor. Bazıları karanlık varlıklar, gölgeler, fısıltılar duyuyor. Peki bilim buna ne diyor? Araştırmalar gösteriyor ki bazı genler ölümden sonra saatlerce aktif kalıyor. Beyin ölmüş ama hücreler hala çalışıyor. Demek ki geçiş ani değil, yavaş yavaş gerçekleşiyor. Ve bu süreçte ruh ne yapıyor? Bekliyor, gözlemliyor ve belki de bir şeylere karar veriyor. altı ila on iki saatler arasında ruh artık tamamen bedenden ayrılmış durumdadır. Bir ara boyuttasınızdır. Ne canlılar aleminde ne de öteki dünyada. Arada bir yerde, askıdayken. Ruhani geleneklere göre bu aşamalarda cinler devreye giriyor. İki tür cin var. Birincisi, koruyucular. Sizin enerjinizi sakin tutar, ışığa yönlendirir. İkincisi, kışkırtıcılar. Korkutucu görüntüler yaratır, ruhu dengesizleştirir.
Peki bunlar gerçek mi? Yoksa sadece inanç mı? Farklı kültürlerden, farklı dinlerden insanlar. Aynı varlıkları, aynı gölgeleri görüyor. Tesadüf mü? Yoksa gerçekten görünmeyen bir boyut mu var? on iki ila on sekiz saatleri arasında artık bir yol ayrımındasınızdır. Ruh iki yönden birini seçer. Dini inançlara göre ışık mı, karanlık mı, huzur mu, kargaşa mı? Ve bu seçimi sadece siz yapmıyorsunuz. Yaşam boyu yaptıklarınız, enerji alanınız, vibrasyonunuz hepsi bu kararları etkiliyor. Bilim ise şunu söylüyor. Vücut artık çürümeye başladı. Hücreler parçalanıyor. Bakteriler yayılıyor. Ama enerji, enerji yok olmuyor. Sadece form değiştiriyor. Einstein'ın ünlü yasası der ki, enerji yoktan yaratılmaz, yok edilemez. Eğer ruh enerji ise o zaman nereye gidiyor? Cevabı yirmi dördüncü saatte öğreniyoruz. Son altı saat. Artık geri dönüş yok. Ruh bedenden tamamen kopmuş durumda. Bağları kesildi. Dini metinlerde bu aşamaya kabir soruşturması deniyor. Ruh sorgulanıyor, yolculuk resmileşiyor. Ruhani deneyimlerde ise artık sevgi dolu varlıklarla karşılaşma, ışık alanlarına geçiş başlıyor. Ama bilim ne diyor? Bilim hala sessiz. Çünkü bilinç ve ruh kavramını ölçemiyor. Beyin taramalarında aktivite yok. E K G düz çizgi. Ama binlerce insan aynı deneyimleri yaşıyor. Belki de sorun bilim araçlarında. Belki de ruh ölçülemeyecek kadar farklı bir frekansta. Belki de zaten her zaman oradaydı. yirmi dördüncü saat. Beden durdu. Ruh yola çıktı. Cinler tanık oldu. Bilim izledi ama anlamadı. Ve siz? Siz bu yolculuğa hazır mısınız? Çünkü bir gün herkes bu kapıdan geçecek. Yorumlarda bana söyleyin. Sizce ruh gerçek mi? Yoksa sadece beynimizin son oyunu mu? Ve cinler, siz onlara inanıyor musunuz? Gizem noktasında buluşmak üzere.